Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video. Çok nokta Lada Niva'mız. 1.7 Lada Niva var arkadaşlar. 3. Zincir değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi zincir değiştirirken bir şey fark ettim. Bunu paylaşacağım sizinle. Şimdi zincir zamanla yağ gecikmelerinde, yağ değişim zamanlarının gecikmesinden dolayı zincirin otomatiği, yani şu zincir gerdiğimiz otomatik geç kalmaya başlıyor arkadaşlar. Geç kaldığında zincir gevşiyor. Gevşeyince de buna vura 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 kırıyor. Bak bu da kırmış arkadaşlar. Bunun kendisi bu. Diğeri de bu. İkisini de kırmış. Güzelce. Biz şimdi hem zincirini değiştireceğiz bunun. Bunu değiştirirken bir şey fark ettik arkadaşlar. Burada bir işlem var. Onu paylaşacağım. Asıl video niyetimiz yoktu bu seferlik ama bunu paylaşacağım. Şimdi Grand kasnağımız arkadaşlar, bizim bu Grand'ın kasnağı. Bakın şurada 3 tane kaynak yapılmış. Bu da yenisi, orijinali. Şimdi arkadaşlar muhtemelen içine bakıyorum. Bakın şurada boşluk oluşmuş. Yani kama buraya giriyor. Muhtemelen gevşek kaldı bu. Bunu vura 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 bozdu. Yenisi de bu şekilde. Şimdi bunu yapan tornacı arkadaşımız. Burada güzel bir emek var tabii. Bir işçilik var. Bakın işlemiş. Üstüne bir çelik geçirmiş. Kaynatmış onu güzelce. Bitirmiş. Muhtemelen bunu bulamadılar. Ya da pahalı geldi. Böyle bir şey yapmışlar. Bunu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Burada bir emek var ama tabii keçe burayı kendi ürünü olmadığı için hemen izini yapmış. Bakın kesmiş burayı. Bunun yağı kesilmez artık. Yani kolay kolay yağ kesemezsiniz burada bakın. Bu şekilde bu şekilde olması gerekiyor. Bunu değiştireceğiz. Paletlerimizi değiştireceğiz. Zincirimizi değiştireceğiz. Arkadaşlar zincir gevşediği zaman, yani artık bolardığı zaman bakın nasıl bir şekilde hal alıyor. Yeni zincire bakın. Bıçak gibi. Bakın. Zinciri bu şekilde anlıyoruz. Biz bir toplayalım arkadaşlar bunu. Bir sesini duyuracağım size. İzleyin bakalım. Şimdi arkadaşlar yeni zincir, yeni palet, paletin karşılığı, gergi otomatiği yağlı değişti. Taktım. Şimdi size bunu sentesinde açmışken göstereceğim. Şimdi altta arkadaşlar şu kamamız, bakın şurada bir işaret var. Şu çıkıntı şöyle. Zincir açıkken bu şekilde buraya getireceksiniz. Yukarıda da şöyle lambayı bir dakika.
Yukarıda nasıl göstereceğiz şimdi onu bize?
Şuradan tutsak geçirir mi diyeceğim.
Bakın şunu, şu eski dişliği getir.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Ya bu arabaları yap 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 bitmez ki.
Şimdi üstüne dedik. Şurada kamamız var. Bak bir tane çıkıntı arkadaşlar eksekliğin üstünde. Şimdi bu dişlide de şöyle iki tane dişli işaret var ama yanılmayın. Şu ufak olan tam şuraya bakacak. Yani bakın şu şuna denk gelecek. Şunu arkadaşlar. Alttaki de bu şekilde bu ve karşılığı. Tabi bu böyle açıkken. Şimdi şunu tutacağım Yusuf Bey. Çevir bana. Şimdi gel yaklaş. Şimdi kapak üstündeki arkadaşlar. Bakın şurada görünüyor mu?
Görünüyor.
Bir tane nokta var. Bu da bu şekilde. Bakın şu çıkıntıya denk gelecek arkadaşlar. Şimdi onu toplayacağım ben. Topladığımızda bir daha göstereceğim. Ben şurayı bir kapatayım bakalım, izleyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Tam tornavida ucunda nokta var, üstün noktanın şuraya denk gelecek. Şu şuraya denk gelecek. Aşağıda da şöyle bakın şu nokta tam karşıya denk gelecek arkadaşlar. Dış taraftan bu. 4 nokta enjeksiyonlu Euro 3 motorun sentesi bu şekilde arkadaşlar. Toplayalım. Evet, topladım. Şimdi Yusuf Usta ilk marşı basacak. Bas bakalım o. Bas bir daha dolusun yalan. Bas oğlum bir daha. Benzinde kalsın, gaza geçmesin. Bir daha bas. Bağla bakayım şimdi cihazı da bir sıfırlayalım. Evet. Tıkırtı mıkırtı kalmadı. İlk marşta bir şakırtı yaptı. Şimdi bir ayarlarını kurcalayacağız. Bir ayarlarını kuralım güzelce. Tekrar dinletelim arkadaşlar.
Temiz. Bir sıkıntımız yok. Çalışsın bakalım, şimdi toplayalım etrafını. Evet arkadaşlar, bitirdim. Bir motora gel. Zincir sesi tertemiz. Pırıl pırıl oldu. Temizledik cihazda. Ayarlarını yaptık. Bir sıkıntımız yok. Şimdi arkadaşlar şu palet kırma meselesi, yağ bakımları geç kaldığı zaman, yağ bakımları geç kalıyor, yağ deforme oluyor. Biliyorsunuz bunlar zincir kuruması yağ basıncıyla, bu yağ basıncını düzgün yapamazsa, bu da gevşek kaldığı zaman paletle zincir vura vura zincire palet böyle şekilde vuruyor. Vurduğu zaman da bunu kırıyor. Şimdi biz bunu açmışken paletlerle beraber zincirini değiştirdik. Dişleriyle beraber. Gergisini de değiştirdim arkadaşlar. Gergi sonuna kadar açılmış. Bu gergi çalışmaz mıydı? Çalışırdı ama ömrü azalmıştır bunun artık. Bunu da yeniledim. Mutlaka siz de söktüğünüz zaman paletleri, zincir setini komple değiştirin otomatiğiyle beraber. Sökmüşken kayışını, hortumlarını değiştirdik. Bir de burada bizim ülkemizde böyle şeyleri çok seviyoruz biz. Çok sevenlerimiz var sağ olsunlar. Böyle bir icat yapmışlardı buna. Bunu da yenilemiş olduk manasıyla, sökmüşken gördük keçesiyle beraber. Böyle bir zincir değiştirme videosu gördünüz arkadaşlar, izlediniz. Bununla ilgili sente işaretlerini anlattım. İzlemişsinizdir. Bir şey olursa ararsınız, rahatsız ederseniz sıkıntı yok. Böyle bir zincir değiştirme videosu olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.